Bugün yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beş Pazar. Hoş geldiniz. İSKİ Genel Müdürü'nden zabıtaya kadar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin üst yönetiminden onlarca isim gözaltına alındı. Dilek İmamoğlu'nun kardeşi, Murat Ongun'un eşi ve bazı iş adamları da aynı şekilde sorguda. Bunun okuması İstanbul Belediyesi'ne fiili olarak kayyum atanmasıdır. Zira belediyede karar verecek amir bırakmadılar ki bu fiili durum çok sürmez resmiyete dönüştürülecektir. Devlet Bahçeli'nin Ekrem İmamoğlu masumsa beraat etsin açıklaması sonrası gaza gelen yandaşlar bir kere daha yanıldılar. Çünkü Tayyip Erdoğan'ı hiç tanımıyorlar. Defalarca ifade ettim, Erdoğan İmamoğlu'nun hapisten çıkmasına asla izin vermez. Böyle bir şey Ekrem Bey'i bugünden Cumhurbaşkanı ilan etmek olur. İmamoğlu'nu serbest bıraktıracak tek şey Donald Trump'ın ultimatom vermesi olabilir ki o da mümkün değil. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın bu operasyona baştan yeşil ışık yaktığı yazıldı, söylendi. Cumhuriyet Halk Partisi dünyası dünkü operasyonu İSKİ'nin Sazlıdere Baraj Havzası'na kaçak konut temelleri atan TOKİ'ye yıkım kararı vermesi sebebiyle oldu diyor. Bu doğrudur ancak eksik bir tespittir. İSKİ Genel Müdürü muhtemelen ondan dolayı gözaltında, lakin operasyonda Dilek İmamoğlu'nun kardeşi ve Murat Ongun'un da eşi var ki bunların o konularla alakası yok. Büyük ve gerçek resim Ekrem İmamoğlu'nu tamamen kazımak, tamamen yok etmektir. on dokuz Mart'ta yapılan operasyonlarla ses getirecek zerre bir şey bulamadılar ve kamuoyu önünde rezil oldular. Bunun üzerine de gözaltına alınan ve alınma ihtimali olan isimlere tehdit ve vaatlerle itirafçı olmaya zorluyorlar, zorladılar. Son gözaltıları biraz da bu eksende okumak gerekiyor. İktidar ne yapıp edip bir suç yaratma, bir suç uydurma peşinde. Bu şekilde elindeki onlarca televizyon kanalını da devreye sokarak yeni bir karalama kampanyası yapacaklar. Kısaca saray İstanbul'da defalarca mağlup olduğu Ekrem İmamoğlu'nu silme ve tamamen ondan kurtulma peşinde.
Ardından zaman içinde Mansur Yavaş bağlamında da harekete geçilecek, benzer şeyler yapılacak. Artık kanıtlandı. Türkiye'de halk iradesi, seçim ve sandık fiilen yok hükmündedir. İleride olacak seçimler de diktatörlüklerdeki gibi şeklen olacak. Çünkü iktidar sahipleri hiçbir şekilde sandıktan çıkamayacaklarını görüyorlar, biliyorlar. Bir şeyi kabul edelim, Tayyip Erdoğan'ı bugün itibarıyla frenleyecek, durduracak maalesef hiçbir şey yok. Bütün devlet, iş dünyası, medya ve her şey yüzde yüz kontrolünde. Öyle olmasa Anayasa Mahkemesi önceki gün o duruma düşer miydi? altmış üçüncü kuruluş yıl dönümünü kutlayan Büyük Mahkeme nerede toplandı biliyor musunuz? İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda. Peki Dolmabahçe Sarayı ile Anayasa Mahkemesi'nin ne alakası var? Orası Cumhurbaşkanlığına tahsisli bir mekan değil mi? Ayrıca Anayasa Mahkemesi neden başkent Ankara'da ve kendi binasında değil de İstanbul'da böyle bir toplantı yapıyor? Muhtemelen Tayyip Erdoğan öyle istemiştir de ondan. Cumhurbaşkanı birkaç gündür İstanbul'da, ben gelmeyeyim siz gelin demiş olabilir. Eğer öyleyse bunun adı aynı zamanda A K P Genel Başkanı olan bir siyasinin en büyük mahkemeyi ayağına çağırması ve mahkemenin de buna boyun eğmesi olmuyor mu? Buna paralel olarak TÜSİAD'da yapılan operasyonla borsa işlemlerine açılan soruşturmalar da iş dünyasına gözdağı ve sindirme amaçlı. Hatta Osman Kavala ile gezicilerin ısrarla hapiste tutulmaları da yine Türk burjuvazisine korku salma adınadır. Ülke tablosu fiili olarak bu ise böyleyse hakim olan rejim ve Tayyip Erdoğan'ın konumu nedir siz takdir edin. Gerçeklik böyleyken fanteziler yapılması halkı uyutmak ve aldatmaktır. Açık net, Türkiye'de epeydir demokrasi ve hukuk askıdadır. Operasyonun cumartesi gününe denk getirilmesi ise tatil, yani piyasaların kapalı olmasındandı. Tayyip Erdoğan'ın bu operasyonlarda A B D Başkanı Trump'ın müdahalesi dışında en çekindiği şey ekonomi, zira gördü, yaşadı. İmamoğlu'nun hapsi bir ayda elli iki milyar doları adeta cayır cayır yaktı.
An itibarıyla da kanama düşük seviyede olsa bile devam ediyor. Evet, de facto on puan gibi büyük bir faiz artışına rağmen döviz hala tutulamıyor. Rezervlerde gerileme sürüyor. Bu panik sebebiyle olsa gerek apar topar Kazakistan'la yalvar yakar bir buçuk milyar dolarlık swap anlaşması yaptılar. Dünyada en çok faiz veren, en çok faiz ödeyen ülke ol ve buna rağmen döviz rezervin erimeye devam etsin. Bakın bu dünya ekonomi tarihinde görülmüş, duyulmuş şey değildir. Peki bunun sebebi ne derseniz, Türkiye'nin otoriterleşmesi ve geleceğinin karanlık olması, yani güvenin tamamen sıfırlanmasıdır. Tayyip Erdoğan'ın kabusu da bu halin, bu çöküşün halkı şirazeden çıkarması. Bakın sansürlü son verilerde bile rakamlar korkunç. Beklenmeyen faiz artışıyla kriz geniş kesimlere yayıldı. Hiç kimse önünü göremiyor. Piyasalar kilitlendi. Çekler, senetler geri dönüyor, ödenmiyor. Stoğa çalışan da yok. İmalat sanayinde kapasite kullanımı dibe vurdu. Güven endeksi de düştü, siparişlerde azalma var. Değil yeni yatırım yapılması, mevcut şirketler bile sallanıyor. Pek çok şirket, pek çok firma fiili olarak batık lakin açıklanmıyor. Şirketler finansmana erişemiyor. Dolar fiyatı sebebiyle ihracatta da tıkanma, gerileme var. İthalatta ise büyük bir patlama yaşanıyor. Hazır giyim gibi Türkiye'nin en iddialı olduğu sektörde bile resmi rakam geçen yıl dört milyar üç yüz milyon dolarlık ithalat yapılması. İtalyan takım elbiseleri artık neredeyse Mahmut Paşa fiyatına satılıyor çünkü Türk lirası çok değerli. İstanbul'da epeydir Zürih, Londra, Tokyo gibi dünyanın en pahalı şehirlerinin bile önüne geçti, üstüne çıktı. İmamoğlu türbülansıyla beraber bir yıl öncesine dönüldü. Bu şekilde de asgari ücretli ve emeklinin, yani dar gelirlinin yaptığı bütün fedakarlıklar boşa gitti.
Ekrem İmamoğlu ve TÜSİAD'a operasyon sonrası Türk iş dünyası Türkiye'yi yatırım programından çıkarıp Mısır, Fas ve Romanya gibi ülkelere dümen kırdılar. An itibarıyla reel sektörün döviz açığı yüz elli altı milyar dolar. Kamunun borç stoku da on trilyon üç yüz elli beş milyar lira. Bütçe açığında da her ay yeni yeni rekorlar kırılıyor. Ekonomide planlama rafa kaldırıldığı gibi dış ticarette de ne bir strateji ne bir politika var. Türkiye öyle bir noktada ki bin dokuz yüz doksan sekizden beri yapılan Avrasya Ekonomik Zirvesi'ne artık Almanya, Fransa, İtalya ve Avusturya gibi pek çok Avrupa ülkesi değer vermiyor, katılmıyor. Yine bütün uzmanlara göre iki bin yirmi beş sonunda enflasyon da yüzde otuzun altı hayaldir, mümkün görünmüyor. C D S'ler yani risk priminde de Rusya ile beraber dünya şampiyonlarıyız. Çok büyük faizler verilmesine karşın dışarıdan da borç bulunamıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Mehmet Şimşek yine eli boş dönüyor. Ez cümle ekonomide zifiri bir karanlık söz konusu. İşte bundan ötürü Tayyip Erdoğan'ın en çok korktuğu şey ekonomi. Zira bu tablonun sonu toplumsal kaostur, toplumsal dramdır. Bu sebeple ifade ettim, Erdoğan'ı Trump'tan sonra korkutan tek şey ekonomidir. Ancak buna rağmen hiç kimse Tayyip Erdoğan'ın frene basmasını da beklememeli. Enflasyon yüzde bin olsa da, dolar yüz lira olsa da Erdoğan asla geri adım atmaz. Onun için esas olan ne pahasına olursa olsun iktidarını, koltuğunu korumaktır. Kendisi ve zihniyetinin yönetmediği, yönetmeyeceği bir Türkiye'yi umursamaz. Devlet Bahçeli de onun mecburi yancısıdır. Arada bir yaptığı muğlak çıkışlarsa gündem değiştirmek ve gaz alma adınadır. Bahçeli bağlamında kimilerinin ürettiği komplo teorileri ise tahmindir, temennidir ve de sansasyon adınadır. Yani zerre bir gerçekliği yoktur.
Tayyip Erdoğan ve A K P iktidarı artık Bahçeli için sadece siyaseten değil, her konuda teminattır. Şunu da ilave edelim, son yaşananlarla kesinleşti. Özellikle Amerika, İsrail ve kısmen Avrupa, Türkiye'de artık demokraside ısrarlı değil. Suudi, Mısır, Fas benzeri bir rejim olsun, her talebimiz yerine gelsin istiyorlar. Türkiye'de demokrasi olursa A K P öncesinde yaşanıp görüldüğü gibi Bülent Ecevitler Beyaz Saraylar'da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na hayır diyebiliyor, posta koyabiliyor. Oysa bugünkü gibi demokrasi şeklen olursa Amerika'ya değil hayır demek, Trump'ı ağza almak bile mümkün değil, mümkün olmayacak. Yaşananlarla kanıtlandı, Trump'ın seçilmesi bütün dünyada sadece ve sadece tek bir kişiye, yani Recep Tayyip Erdoğan'a yaradı. Zira demokratlar seçimi kazansaydı Ekrem İmamoğlu hapse atılamazdı. Dış dinamiklerin Erdoğan'ı tercih etme sebebi ise her talep edilene evet demeye mecbur görmelerinden. Bir başka ayrıntıyı da aktaracağım. Hemen değil ama süreç içinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atanma ihtimali mevcuttur. Böyle bir şey C H P'nin başında Demokles'in kılıcı gibi sallandırılacak. Tayyip Erdoğan iktidarı kaybetmeme adına bütün düğmelere aynı anda basmıştır, öyle görünüyor. C H P'ye kayyum olayında kuşku yaratan şey ise Kemal Kılıçdaroğlu'yla yanındaki cuntadır. Kılıçdaroğlu hala ne kayyumu demiyor, posta koymuyor, kıyameti koparmıyor. Zira sarayın C H P'yi kendisine teslim edeceğini düşünüyor. Böyle bir teslim olayı olursa elbette bunu bizzat kendisi yapmayacak, bildireceği isim yapacak fakat perde gerisinde kendi olacak. Bunu yaparken de amacım C H P gemisini sağlam limana bağlamak olacak diyecek. Dün iyi bir kaynaktan dinledim. Aktardığım soyut bir iddia değil, kesin bilgi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun karargahında devlet bize güveniyor, C H P'yi bize geri iade edecek sözleri ediyorlar, ediliyor. Diyeceksiniz ki edilse kaç yazar, kim takar onları? Vallahi ben de öyle düşünüyorum fakat zihin bulandırıp kafa karıştırma peşindedirler. Amaçları Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölüp Alevi eksenli yeni bir parti kurmaktır ki bu elbette saray projesidir.
Bu şekilde Kılıçdaroğlu geçen seçimde Meral Akşener'le el ele verip seçilemeyeceğini bile bile neden aday oldu bir kere daha kanıtlandı. İkisi de Tayyip Erdoğan'ın rejimini aklama adına saray muhalefeti oldukları ispatlandı. Öyle olduğu için de halk bu iki işbirlikçiyi sildi, süpürdü. Göreceksiniz sarayı da süpürecek, zira hiçbir şey kararı veren halkı geri döndüremez. Noktalarken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.